Harika makaronlar geldi. Şimdi hem onları yiyip hem de film keyfi yapacağım. Oy, bunlar çok güzelmiş ya. Ay, durdur şu filmi. Ne oluyor ya? Doktor! Alo! <laughs> Hoş geldin Doktor Barbie. Tamam Ümit'ciğim, sakin ol. Bir bakalım sana. Alerjik bir reaksiyona benziyor. Ne yedin? Ben ne yedim? Makaron yedim. Bir sürü rengarenk makaron vardı. Neli olduklarını bilmiyorum. Tamam, sakin ol, anlaşıldı. Tam olarak neye alerjin olduğunu öğrenebilmek için sana alerji testi yapmalıyım. İşte alerji kitimiz burada. Kolunu dirseğine kadar sıyır bakalım. <laughs> Tamam. Kivi, yaban mersini, çikolata, ananas, orman meyvesi ve çilek. Şimdi hepsini deneyelim. Evet, şimdi biraz beklemeliyiz. Tamam. Ah, Doktor Barbie, yeteri kadar bekledik mi acaba? Ben kaşınmaya başladım yine bu kolum. Ah. Tamam, hemen bakıyorum. Sarı olan. Aha! Ananasa alerjim var Ümit. Ananas mı? Muhtemelen yediğim makaronlardan bir tanesi ananaslıydı. Peki Doktor Barbie, ben böyle kaşınmaya devam mı edeceğim? Ne yapacağız? <laughs> Hiç merak etme Ümit. Hop, yanımda alerji için bir damla var. Bunu kullanınca geçecek. Tamam, hemen kullanıyorum. Oh, kaşıntı hissi geçmeye başladı. <laughs> Harika. Damlanı düzenli olarak kullanırsan kızarıklıklar da geçecek. Geçmiş olsun. Ben gidiyorum. Teşekkürler Doktor Barbie. Bundan sonra ananas ve ananas içeren herhangi bir yiyecek yemiyorum. Tamamdır. Peki senin bir şeye alerjin var mı? Hoşça kal. Dikkat et. Hoppa.
Kargo.
Heh, kargom geldi. Teşekkürler. <laughs>
Ne geldi Ayşe?
Önemli bir şey değil. Avize. Evet. İşte yeni aldım. Yatak odası avizem. Bu artık <laughs> eskidi. Bunu çıkartıp yenisini takmak gerekiyor da. Ben bunu yapamam ki. Usta çağırayım en iyisi.
Dur dur dur. Şimdi boşu boşuna usta parası mı vereceksin Ayşe? Bak benim tamir aletlerim var bir sürü, ben yaparım.
Emin misin gerçekten yapabileceğine?
Evet.
Bak bu kristal bir avize yalnız. Çok benim için önemli. Ayrıca elektrikli. Yani elektrik önemli, dikkat etmek lazım.
Ya ne olacak, bir avizemi değiştiremeyeceğim, ben hallederim ya.
İyi tamam, önce onu sökerek işe başla o zaman, ne diyeyim?
Tamam. Her şey için usta mı çağrılır canım? Alt tarafı bir avize. Ne var ki bunda canım? Aa, şimdi hallediyorum ben onu.
Ya işe zaten ters başladın Ken. Yatağın üstüne niye ayakkabılarınla çıkıyorsun? Merdiven kullanman gerekmiyor mu?
Ya bir şey olmaz şimdi, bak 2 dakikada ben nasıl değiştireceğim onu. Hı, hı, hı. Bayağı da sağlam yapmışlar bunu. Bu ne böyle çıkmıyor bir türlü.
Ken ne yapıyorsun şimdi? Tavanı aşağı indireceksin komple. Öyle asılarak sökülür mü o avize?
Aynen orada bak çengel gibi bir şey var, onu açmak için ben Ayşe oradan bana çekici versene, çekici bak ben uzanamıyorum, oradan çekici versene bana.
Çekici. Tamam.
Ha çekici ha.
Al.
Evet. Şimdi ben onu çekiçle buradan vura vura onu şey yapacağım ben. Böyle böyle vura vura onu ben. Ha. Ya bu niye sürekli sallanıyor? Bir dur sallanma. Ha. Şimdi ha, hadi bakalım 1 2 3. Ha!
Ne oldu, iyi misin?
Ya bir şey yok, çekici elime vurdum. Tamam tamam iyiyim şimdilik, halledeceğim. Biraz şişti, kızardı, morardı gibi ama halledeceğim. Sen alt tarafı avizesin, niye çıkmıyorsun, gel buraya. Ha! Ha!
Tahta, masa, sandalye. Ken, iyi misin?
Sence? Ay. Ay.
Geçmiş olsun. Sakin olun. Ne oldu?
Elektrik çarptı.
Düştüm ve bacağımı çarptım.
Düştünüz mü?
Bir de eline vurdu çekiçle.
Eliniz mosmor olmuş çekiçle. Tamam. Hangi bacak? Bunların hepsi bir anda mı oldu? Yüksekten düştünüz, bacağınızı çarptınız, elinize çekiçle vurdunuz ve elektrik akımına mı kapıldınız?
Evet, aynen öyle oldu Doktor Ümit. Ben sana dedim ama ustasını çağırırım dedim deme. Yapamayacağını biliyordum zaten.
Neyi tamir ederken oldu?
Şöyle avize değişecekti. Avizeyi değiştirirken çekiçle eline vurdu. Sonra sinirlendi. Gel bakayım buraya diye asılırken elektrik çarptı. Sonra ben de onu kurtarayım derken bir de yere düştü.
Şartelleri indirmeden siz elektrik akımı olan bir avizeye mi asılıp bunu... Tamam.
Evet aynen öyle. Ah Ken, sana dedim usta çağıralım diye işte.
Tamam hanımefendi. Siz dışarıda isterseniz bir su için. Ben beyefendinin hemen muayenesini yapayım. Tedavisine başlayalım.
Tamam dışarıdayım ben.
Aha. Evet beyefendi. Şimdi bacağınızı röntgene alıyoruz. Elinizde de röntgenini alacağız. İşte röntgen cihazımız burada. Beyefendi elinizi şöyle alayım ben. Nasıl? Şöyle ekranın önüne doğru getirin.
İyi mi böyle?
Gayet iyi. Hareket etmeyin. Çekiyorum. Bu el röntgeniniz. Neyse ki elinizdeki kemiklerde herhangi bir sorunumuz yok. Bu diz röntgeniniz. Burada da diz kapağınız hafif zedelenmiş. Ne olur ne olmaz diye bir de ayak çektim. Bakın burada kırığınız var.
Kaç etti doktor?
Beyefendi, elektrik akımına maruz kaldığınız için vücudunuzdaki elektrolitleri dengelemek için size serum bağlamak durumundayım. Hop. Takalım. Evet. Çekiçle bulmadığınız kolunuzu alayım ben. Buyurun. Bu tamam. Şimdi elinizdeki zedelenme için şu iyileştirici kremden de sürelim.
Oy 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 oy.
Ayağınızdaki kırık içinde ayağınızı alçıya alıyorum. İyisiniz, iyisiniz.
Ayşe şu avizeyi de değiştiremedik. Niye öyle oldu ya?
Ya tamam sonra değiştiririz. Ben ustasını çağıracağım yani bu sefer. Sakın kesinlikle sen yapmayacaksın. Ayrıca çok kıpraşma bak, serumun akmıyor. Hareketsiz dur.
Ya gerek yok ustaya. Onu ben zaten kolayladım. Değiştiririm ben onu yine ya.
Ay.
Hop, şimdi sıra tırmanma parkurunda. Hop.
<laughs> Eğlenceli gözüküyor. Teresa, sonra ben de binebilir miyim?
Hop. Aha. Emin misin Barbie? Bu çok tehlikeli. Kaykayı biliyor olman gerekiyor.
Biliyorum biliyorum. Dört tekerlek bir tahta işte, ne kadar zor olabilir ki?
Peki al bakalım. Mutlaka kask takmalısın.
Gerek olduğunu düşünmüyorum.
Ama böyle yapmamalısın.
Yapıyorum işte, oluyor bak.
Dikkat et.
Şimdi parkuru deneyeceğim.
Aha, hayır hayır hayır, orası için hazır değilsin. Hayır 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 hayır. Hayır. Olamaz. Ben seni uyarmıştım. Barbie, Barbie kalk. Barbie, Barbie. Olamaz, bayılmış. Hemen ambulans çağırmam lazım. Ambulans geldi. Merak etmeyin efendim, iyileşecek. Umarım.
Merhaba, ben Doktor Uf. Acil bir hasta geliyor sanırım. Hastanın bilinci kapalı. Ne oldu?
Ben onu uyarmıştım. Kaydırağa bindi. Kaykaya pardon. Yüksekten aşağı doğru düştü. Kafasını çarptı, bayıldı.
Anladım. Kafa travması. Hemen muayene edelim. Oksijen seviyesine bakalım. Normal görünüyor. Göz bebekleri de normal tepki veriyor. Tansiyonuna da bakalım. Evet.
İyileşecek değil mi? Benim yüzümden oldu. Kaykayımı vermemeliydim.
Endişelenmeyin. Tansiyon da normal değerlerde gösteriyor. Başını çarptı demiştiniz. Bir beyin taraması yapmak gerekir. Hı hı. Evet. Her şey normal. Travmaya bağlı bir hasar görünmüyor. Uyanmasını bekleyeceğiz. Ah, başım. Ah, ah, neredeyim ben?
Kendine geldi.
Ne oldu bana?
Barbie iyisin değil mi? Bir şey yok arkadaşım değil mi?
Hastayı yormayalım.
Arkadaşım sana o kaykayı vermemeliydim.
Ah kafam. Ben düşeceğim sandım. Çok korktuğumu hatırlıyorum. Sen de kimsin?
Ne? Ne demek ben kimim?
Anlaşılan çok korkmuşsun. Bayılmışsın. Şu anda hastanedesin.
Arkadaşım beni hatırlamıyor.
Şok etkisinde olabilir. Hatırlamaması normal.
Ama Barbie.
Samantha, sen misin?
Samantha mı? Daha dün ikimiz de kavga etmedik mi onunla? Hani sevmiyordun onu? Ben Teresa'yım, Teresa. <laughs>
24 saat gözetim altında tutulmanız gerekebilir. <laughs> Oh, şaka yaptım, şaka. Her şeyi hatırlıyorum. Sadece biraz başım ağrıyor. <laughs> Ah, demek şaka yaptınız.
<laughs>
İyisiniz öyle değil mi?
Of Barbie, şakanın sırası mı? Ödüm koptu burada.
Neyse, her şey normal göründüğüne göre sizi taburcu edebilirim.
Her şey için çok teşekkürler.
Rica ederim. Kaykay ya da bisiklet kullanırken kask takmayı ihmal etmeyin. Barbie, bol sıvı tüketmeyi de unutma.
Anladın değil mi?
Evet, anladım.
Hoşçakalın.
Geçmiş olsun. Görüşürüz arkadaşlar.